Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Burak. Burak Hobi Vlog kanalıma hoş geldiniz. Bugün salmayı yaptıktan sonraki on beşinci ya da on altıncı gün olması lazım. Sizlere son durum videosu çekmek istedim. Hatırlatma olarak da e, bir çekilişimiz var. Hint bülbülü ve muhabbet kuşu dağıtıyoruz. E, bu çekilişe katılmayan varsa da sağ üstte şu an çıkmıştır. O butona basıp katılabilir. E, videoya geçmeden önce arkadaşlar, video esnasında videoyu beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. E, görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Hint bülbüllerimizi bu şekilde salmıştık e, büyük odamıza. Şimdi neler oldu, neler değişti onları göstereceğim sizlere. Burada yuva kıllarını görüyorsunuz. Hala yuva yapım aşamaları devam ediyor. Ee, şurada gördüğünüz yaklaşık burada iki üç tane falan yuva olması lazım. Ee, getirdiğimiz canlı ağaçlara yuva yapmış Hint bülbülleri. Bayılıyorlar bayağı e, bu tür gizli yerlere, değişik yerlere yuva yapmayı. O yüzden oralara da yuva yapmışlar. Şu ağaçta da bir tane olması lazım. Evet, o ağaçta da bir tane var. Şimdi onları falan da göstereceğim. E, yuvalıklarda herhangi bir şeyler var mı? Onlara bakacağız. Muhabbet kuşlarını göstereceğiz. E, şimdi şöyle şuradaki yuvamızdan başlayalım. Şöyle bir sistem yaptırmıştık biz. Üstten açılmalı. Şöyle üstten açalım hemen ufakça bakalım kuşlar içeride değilken. Şöyle arkadaşlar, e, maşallah demeyi unutmayın. dört tane yumurtamız var. Hint bülbülleri dediğim gibi önceki videolarımda da bahsettiğim gibi arkadaşlar, e, çok çabuk üreyen hayvanlar. Ortamına çok çabuk adapte olan bir e, kuşlar olduğu için getirir getirmez buraya hemen çiftleşmişler. Arkasından da yumurtaları gördünüz zaten. Yuvalıklar boş burada. Şöyle sizlere de göstereceğim. Ee, burası boş, burası boş, burası. Buraya bir iki tane atmışlar ama devamı gelmemiş. Aynı şekilde burası da öyle. Ee, sanırım aldığımız yerdeki e, yuvalıkları bu şekilde değilmiş arkadaşlar. Hop. İçeride de anne varmış. Şöyle arkadaşlar bir tane de orada var sanırım. Yuvaların boyu çok uzun olduğu için ee, ben göremiyorum. Tabii sizlerle beraber görüyorum. Burası da boş. Şöyle. Burası da boş. Burası da boş. Evet, burası da boş arkadaşlar. Bir tane de şurada yuvalık kaldı. Ona da şuradan şu şekilde bakalım. Evet arkadaşlar. Yani dört tane yumurta burada var. Bir tane yumurta da orada var. Diğer kalan bütün yuvalıklar boş. Hani yuva bile örülmemiş. Bunun sebebi muhtemelen geldiği yerdeki kuşların yuvaları hasır yuvalık ya da farklı bir yuvalık tarzı kullandıkları için şu an bu yuvalara ee, yuva yapmıyorlar. Gördüğünüz gibi bakın buralara yuva yapmışlar. Şimdi göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. Ee, şöyle bir hangisinden başlayalım? Buradan başlayalım arkadaşlar. Bakın. Böyle göstereyim sizlere. Bayağı değişik değişik yuva yapmışlar. Ee, Şöyle şuradan bakabilirsek eğer. Evet. Çok derin bir yuva. Fazla da elimi sokmak istemiyorum. Muhtemelen yumurta yok orada. Şurada bir yuva var. Ee, burası da boş. Hmm, şurada bir yuvamız var. Kuş var içeride. Ee, hem de iki tane mi? Bir tane var arkadaşlar. Muhtemelen orada yumurtaya yatıyor. Şimdi onu göstermek istemiyorum. Elimizi soktuğumuz an e, kuş korkacaktır. Bir sonraki yuvaya girişlerinde falan sıkıntı çekecek. Orada yumurta var diye hatırlıyorum. Şurada bir yuvamız var. Bakın burada yumurta var. Şu şekilde göstereyim. E, altıncı yumurta falan oldu herhalde bu. Oradaki yuvayı da göstermeyi çok istiyorum ama oradaki kuşumuz içeride yatıyor. E, altında yumurta var diye de hatırlıyorum. Çok derin bir yuva yapmış kendisine. Bozulmayacak bir yuva yapmış. O yüzden elimi sokmam pek doğru olmayacaktır. Hint bülbüllerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tekrardan büyük salmamızı göstereyim sizlere. Bu sefer çok güzel bir salma yaptık. Bol canlı bitkili vesaire. Güzel bir salma oldu. Suluklar burada. Yemliğimiz o ileride gördüğünüz kırmızı yemlik. Buranın ee, bir önceki videosunu izlerseniz zaten burayı detaylı olarak çekmiştim. Siz de oradan görebilirsiniz.